Efendim merhabalar, mutlu, huzurlu, sağlıklı bir gün diliyoruz efendim. 98.5 ve TV Kent ortak yayınıyla beraberiz sizlerle. Ben Bergüzar Şenay. Efendim Türkiye geneli artık seçim çalışmaları hızlanıyor ve Mersin bölgesi içinde özellikle bilgi ve düşüncelerini ve çalışmalarının nasıl gittiğini öğrenmek adına Mersin İyi Parti İl Başkanı Avukat Suat Şahin'le birlikteyiz. Bugün stüdyo konuğum kendisi. Efendim öncelikle bu yoğun tempoda bize vakit ayırdınız. Gerçekten yoğunu özellikle kullanmak istiyorum.
Estağfurullah.
Çünkü bu lafta değil.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Biz teşekkür ederiz. Onur duyduk.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, çalışıyorum, yorgunum, yoğunum ama keyifliyim. Çalışmaların karşılığını görmek insanın yorgunluğunu alıyor. Sıkı bir mücadele veriyorum. Ama iyi durumdayım.
Evet. Yani ben sizin çalışma temponuzu sizin gibi bütün il başkanlarımıza ve milletvekillerimizin yoğunluğunu görüyorum açıkçası. Allah kolaylık versin diyoruz.
Amin. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim Mersin çok önemli bir bölge. Hemen böyle programa girelim de istiyorum sıcağı sıcağına.
Hı hı.
Öncelikle şu yaşadığımız daha yeni yeni hareketlenen seçimle alakalı bu bölge için neler söylemek istersiniz? Daha henüz tabii 2 aydan beri başkanlık yapıyorsunuz.
Evet, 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 evet.
İYİ Parti il binasında yeni atandınız ama deneyimli bir siyasetçi olduğunuz için de sormak istiyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Nasıl görüyorsunuz şu anki atmosferi?
Atmosferi aslında şöyle görüyorum. Biraz kendi kendimizi eleştirmekte fayda var. Türkiye'de siyaset sürecinin siyasi partiler tarafından biraz Vatandaşın yorulduğunu görüyorum. Şu anda çalışmalarda vatandaşta bir reaksiyon yaratmakta açıkçası tüm siyasi partilerin zorlandığını düşündüğüm bir dönem geçiriyoruz. Çünkü insanlar genel seçimde çok ciddi bir umut beslemişlerdi bu ülkedeki değişim için. Ama o değişim gerçekleşmeyince özellikle genç jenerasyonda, genç nesilde çok ciddi bir apolitizasyon süreci var. Daha doğrusu politikler ama siyasi partilerden sıyrılmış bir politik anlayışı giderek popülarite kazanmaya başlıyor. Bu siyasi partilerin tamamı için aslında kendisini sorgulaması gereken bir süreci doğurdu. Ben de İYİ Parti İl Başkanı olarak göreve geldiğim günden itibaren insanlara İYİ Parti'nin aslında politikalarını sindirebilecekleri daha net eylemlerde bulunarak İYİ Parti'nin aslında bu memleketi nasıl değiştirmek istediğini hikayesini anlatmaya gayret ediyorum. İYİ Parti olarak açıkçası geçirdiğimiz zor süreçte partimizin bu hür ve müstakil siyaset anlayışından sonraki süreçte insanlar Türkiye genelinde zorlanacaklarını öngörmüşlerdi. Bizim için tabii ki çetin bir mücadele oldu ama İYİ Parti olarak Türkiye genelinde özellikle de Mersin'de 13 ilçemizde ve Büyükşehir Belediye Başkanı adaylarımızla şu anda net biçimde her noktada seçimin ciddi iddialı partisi konumundayız. Teşkilatlarımız tam. Ben teşkilatın başındayım. Sıkı bir çalışma var. Arı gibi çalışacağız inşallah. Neticesini ciddi anlamda da alacağımız bir süreci yaşıyoruz Mersin'de. İYİ Parti sürprizlere gebe bir seçim süreci geçiriyor bana göre. Bittiğinde 1 Nisan sabahı uyandığımızda gerçekten de ya biz İYİ Parti'den böyle bir oy oranı beklemiyorduk diyebileceğimiz bir sonuçla karşı karşıya kalmak için ciddi bir çalışma içerisindeyiz. Umarım öyle olacak.
Evet. Herhalde bu seçim sizin kendinizi ölçüp tartmak adına ilk seçiminiz.
Tabii ki, tabii ki.
Çünkü geçen seçimde biliyorsunuz altılı masa vesaire falan ve seçime girebilmeniz için Cumhuriyet Halk Partisi'nden 15 tane milletvekili almıştınız.
Aynen öyle. Evet.
Sayın Meral Hanım bunu zaten basında her defasında dile getirmişti. Bence bu seçim çok farklı bir seçim. Ben bunu bütün programlarımda söylüyorum. Dengeleri nasıl sağlarız, nasıl sağlayamayız bilmiyorum. Ama bütün partilerin aday çıkartması ortalığı bayağı bir kalabalıklaştırdı.
Hı hı. Hı hı. Tabii ki, tabii ki.
Ama İYİ Parti için çok önemli.
Ciddi bir rekabet ortamı var.
Sayın Meral Akşener'in de <clears throat> her platformda bunu özellikle belirttiğini biliyorum. Bu seçim İYİ Parti için bence çok önemli bir seçim.
Tabii ki, tabii ki ve İYİ Parti'nin hür ve müstakil siyaset anlayışının aslında tam olarak açıklanması gerekiyor. Kamuoyunda bence bilinmeyen bu.
Evet.
Hani biliyorsunuz biz sahada bununla ilgili bir tepki aldık. Niçin bağımsız bir politik hareket geliştirdiniz? Niçin birlikte hareket etmiyorsunuz diye. Aslında birlikte hareket etmeyen biz değiliz. Altılı masa sürecinin insanlar tarafından tekrar bir göz önüne getirilip hatırlanması gerekiyor. Genel Başkanımız bu ülkede değişim adına daha yola çıkılırken dahi ben Cumhurbaşkanı olmaktan feragat ettim. Yeter ki bu memlekette değişim olsun diyerek bu hareketi başlattı. Ama geldiğimiz noktada altılı masada aday belirleme sürecinde matematik ve istatistiğin gereği yapılmadı.
Evet.
Kazanabilecek adaylar yerine kazanılmayacak bir adayda ısrarcı olundu. Ve Genel Başkanımız o zaman dedi ki ben Türkiye'de değişim adına yola çıkmıştım.
Hadi bu defa da o masaya dönme eylemi dediğimiz eylemde. Ben burada yine feragatı yapıyorum ve masaya geliyorum. Desteğimizi vereceğiz. Ancak kazanabilecek adaylar varken, matematik ortadayken niçin kazanmayacak olanı tercih ettik dedi. Bu bittiğinde biz siyasi parti olarak ve siyasi bir hareket olarak şunu gördük. Türkiye'de yeni bir nefese ve yeni bir politik görüşe ihtiyaç var. Bu politik hangi görüş? Senelerdir Türkiye'yi iki kutup arasında sıkıştırmış, iki politik anlayıştan daha bağımsız, milletin gerçekten sesi olan ve gerçekten de ben buna da mecbur değilim, buna da mecbur değilim dediği bir politik anlayış ortaya çıkması gerekiyordu. İYİ Parti zaten ihtiyaçtan böyle doğmuştu. Ve ittifaklar süreci bu ülkedeki değişim sürecini hızlandırmak adına yaptığımız bir işbirliğiydi. Ancak geldiğimiz noktada ittifaklarda bizim pozisyonumuz daha çok faydalandıkları ancak neticesinde elde etme konusunda fikrinin alınmadığı bir pozisyona evrildi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de buna dur dedi. Tamam kardeşim, o zaman biz kendimizi ölçeceğiz, biçeceğiz. Bakalım memlekette, millette bizim karşılığımız nedir dedi. Ve cesur bir hamleyle biz bugün radikal bir hareketle bir seçime giriyoruz. Ancak Türk milletine güveniyoruz. Türk milletinin gerçekten içinden gelenin sesi olacağız. Bunun için iyi bir mücadele veriyoruz.
Evet. Peki hemen Genel Başkanımız hanımefendi Meral Akşener'ken neden bu kadar adayımızın 13 adayın içinde bir tane hanımefendi çıkartmadık diye soralım var değil mi?
<laughs> Çok güzel.
Yani onu bir soralım tabii.
Olur olur. Güzel.
Neden? Acaba aday mı bulunamadı? <coughs> Teklif götürüldü de olmadı mı?
Oldu. Tabii tabii tabii.
Evet.
Ciddi bir çalışma oldu. Ben zaten 2 Ocak tarihi itibariyle fiili olarak il başkanlığına başladım. 2 Ocak'tan itibaren adaylarımızın bir kısmı belirlenmişti. Belirlenmeyen bölgelerdeki adaylarımızla ilgili de biz ciddi çalışmalar yaptık ama Türkiye'de kadınların zaten artık bu dezavantajlı gruptan artık çıktıklarını düşünüyorum, şükürler olsun, ama hala ülkemizde politika konusunda yine dezavantajlı gruba dahil kadınlar. Ve o Türkiye'nin belki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden önceki süreçte Anadolu topraklarında kadınlarımızın bir apolizasyon geçmişi var. Sindirilmiş, korkutulmuş, geri planda kalmış, fikrini açıklamaktan imtina etmiş. Zaten Türk milletine bunun layık görülmemesi için Cumhuriyet devrimi yapıldı. Ve Mustafa Kemal Atatürk kadınlara bu güzel ayrıcalıkları verdiğinde kadınlar o günden itibaren kendi haklarını kendi istekleriyle, kendi inisiyatifleriyle almak için bir mücadeleye başladılar. Mersin aslında bunun için iyi bir kent profiliydi ve biz kadın aday adaylarıyla ciddi anlamda görüşmeler yaptık. Ama nihai neticede biliyorsunuz bunun çok fazla parametresi var. Yani onlara uyan kısımları var, bize uyan kısımları var. Nihai olarak geldiğimiz noktada kadın adaylarımız finale doğru aday olmaktan imtina ettiler. Özellikle çok inandığım, çok güvendiğim bir aday adayımız vardı.
Kadın aday olarak aslında aday olmasını istedim. Ancak o da seçime adayların belirlendiği tarihe yakın bir tarihte başkanım ben sanırım bu işi neticelendirmekte zorlanabilirim. Ben bu konuda bir feragat sürecine gidiyorum dedi. Bizden müsaade istedi. Eğer orada olsaydı bu eleştiriyi almayacaktık. Kendisine de buradan selamlar göndermiş olayım.
Diyor, eleştiri değil, sadece muhakkak olmuştur.
Tabii ki.
Sizin teklif götürdüğünüz olmuştur. İşte aynen böyle kabul edilmeyen olmuştur.
Oldu, oldu, oldu.
Belki de kendini tam hazır hissetmemiş olabilirler.
Tabii, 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 tabii. Hazır hissetmedi. Tabii ki.
Belki bundan sonraki dönemde olabilir.
Bu seçim diğerlerine göre biraz daha aslında...
Yani bu soruyu sormasak olmazdı çünkü o bakımdan.
Yo, tabii tabii ben teşekkür ederim.
Yoksa bir eleştiri anlamında sormadım tabii ki de.
Ben aslında olumlu eleştiri olarak alıyorum bunu ve olması gereken de bu tabii ki.
Evet, olmalı, olmalı diye düşündüğüm için sordum, evet.
Ama orada yani kadınlar konusunda bizim geldiğimiz noktada bu seçim süreci çok yıpratıcı ve kısa zamana sıkıştırılmış bir seçim süreci. Tüm siyasi partiler biraz daha tanınırlığı yüksek, toplumda karşılığı olan adaylara yönelmek zorunda kaldılar. Çünkü takvim çok gecikti. Ben de geldikten sonra kısıtlı zamanı gerekçe gösteren hanımefendiler oldu. Onlar bu nedenle kabul etmediler. Ancak inşallah bundan sonraki seçimlerde İYİ Parti bu sayıyı arttırır.
İnşallah. Çünkü biz buradan bir Ayfer Yılmaz geçti, onu biliyoruz çünkü.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki Sayın Bakanımız.
Sildi süpürdü ortalığı, gerçekten çok çalıştı. İnanılmaz çalıştı.
Aynen öyle.
Tabii ki yanında da deneyimli bir belediye başkanı vardı, Burhanettin Kocamaz.
Tabii ki, tabii ki.
Burhanettin Kocamaz'ın geçmiş dönemlerde belediye başkanlığında tabii vermiş olduğu deneyim ve tecrübelere dayanarak şu an milletvekili olması dolayısıyla muhakkak ki istişarelerde bulunuyorsunuzdur.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Muhakkak ki yol haritası çizmişsinizdir.
Tabii ki.
Nasıl bir yol haritası belirlediniz siyasi anlamda?
Yerel seçim sürecinde bizim aslında gerçekten bu konuda en faydalanabileceğimiz isim ki bana göre bunu geçtiğimiz yerde bir kez daha dile getirdim. Burhanettin Kocamaz Türkiye'de belediyecilik dediğimiz zaman ismi gerçekten kitaplarda yer alacak ciddi bir efsane oldu.
Evet.
Ve bugün geldiğimiz noktada da biz belediyecilik, iyi belediyecilik kavramının içerisinde Burhanettin Kocamaz'ın belediyecilik anlayışını her gittiğimiz yerde anlatıyoruz. Diyoruz ki referansımız Burhanettin Kocamaz kardeşim. İyi belediyeciliği nasıl tanımlamamızı istiyorsanız işte sonuçları ve uygulamaları burada. İşte Burhanettin Kocamaz diyoruz. Burhanettin Kocamaz benim için de çok kıymetli. Ben 17 Eylül 1993 doğumluyum. Şu anda 30 yaşındayım. Burhanettin Başkanımızın ilk belediye başkanlığı döneminde Tarsus'ta, daha doğrusu ikinci döneme tekabül ediyor. Benim ilkokula başladığım dönemde ben okuma yazmayı Burhanettin Kocamaz'ın belediye başkanlığı döneminde bastırdığı Dede Korkut Hikayeleri kitaplarından öğrendim. Bizim için o kadar kıymetli bir isim. Ve bugün şükürler olsun beraber siyaset yapmak şerefi bana nail oldu. Kendisinden belediyecilik ve projeler konusunda ciddi destek alıyoruz. Bize ciddi briefingler veriyor. Gittiğimiz her yerde onun iki sihirli dokunuşu oradaki algıyı kesinlikle değiştiriyor.
Çok büyük bir avantaj. Umarım sahada daha da doğru değerlendirebiliriz ve onun desteğiyle alacağımız belediye sayısını inşallah arttırırız.
İnşallah. Çünkü evet çok donanımlı ve bu konuya hakim bir siyasetçi ve kaç tane seçim atlattı.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
O bakımdan bu bence İYİ Parti için bir şans diye düşünüyoruz.
Çok büyük şans.
Peki gelelim adaylara. Adaylar nerede? Bunu sadece sizin şansınız için söylemiyorum.
Evet.
Lütfen özellikle açalım.
<laughs> Estağfurullah.
İYİ Parti'yi baz almıyoruz. Biz burada bütün partilerin adaylarını baz alarak söylüyoruz. Sosyal medyadan takip ediyoruz. Ve sosyal medya olmasaymış eyvah eyvah diyecek duruma kadar geldik.
Evet. <laughs> Çok güzel.
Yani bu şehrin ve bu kentin medya organları var.
Tabii.
Buralara gelip kendilerini kamuoyuna çok iyi bir şekilde ifade edebilirler diye düşünüyoruz.
Güzel eleştiri.
Acaba zamanı mı gelmedi yoksa daha erken mi diye düşünüyorlar, yoksa bu konuda da medya planlaması anlamında yanlarında bulunan basın danışmanları mı ilgileniyor, yoksa il olarak sizden de bilgi alışverişinde bulunuyorlar mı?
Hı hı.
Ne söylemek istersiniz?
Adaylarımızın süreçlerini, işlerini kolaylaştırmak adına kendi basın danışmanlarıyla süreçleri yönetmelerini istedik. Biz sadece ana bir çerçeve belirledik. Bu hususlara dikkat edilmesi gerekiyor. Çerçevesini adaylarımıza tebliğ ettik. Basın danışmanlarının bu konularda hassas olması gerektiğine ilişkin ki bu bir kısıtlayıcı eylem değil. Sadece parti politikalarının dışına çıkılmamasına ilişkin bir uyarı. Ancak orada o geniş çerçevede serbest bir alan bıraktık. O yüzden süreçleri kendileri takip ediyorlar. Fakat eleştirinizi, yine olumlu eleştirinizi çok samimiyetle kabul ediyorum. Türkiye aslında bana göre çok alışık olmadığı bir seçim dönemini geçiriyor. Ve çok enteresan bir seçim dönemi geçiriyor.
Evet.
Yerel medya kuruluşları ile ilgili çalışmalar adayların tamamında, istenilenin altında ve adaylar şu anda kısıtlı zamanda, ki biliyorsunuz neredeyse çoğu partinin adaylarının ilan edilme tarihleri çok yakın zamanlara kadar dayandı.
Kesinlikle geç kaldılar. Evet, bayağı bir sıkıntı yarattı o.
Çok geç kalınmışlık var. Onun için şu anda adaylar iki ayakları bir pabuçta, nereye gireceklerini, ne yapacaklarını biraz şaşırmış durumdalar. Biz onlara soğukkanlı olmaları adına naçizane ben dün il başkanlığı olarak İl Başkanlığı İstişare Kurulumuzda bir çalışma yaptık. Onlarla beraber onlara bir kontrol listesi, checklist hazırladık. Dedik ki bunlarda ne durumdasınız arkadaş? Şunları yapıyor musunuz? Kapı kapıya propaganda yapıyor musunuz? Sosyal medya çalışmalarınız ne durumda? Yerel basında diyaloğunuz nasıl? Efendime söyleyeyim, ev ziyaretlerini bitirdiniz mi? Mahalle çalışmalarınız ne durumda? Sokak toplantısı yapıyor musunuz? Salon toplantısı yaptınız mı? Oda ziyaretleriniz ne durumda? Gibi geniş bir
Ne dediler efendim? Çok merak ettim. Cevap?
henüz dün gönderdik. Henüz cevaplarını almadık. Şu an orada tabloyu ben de öyle görmüş olacağım. Çünkü şöyle, saha çalışmalarına katılıyorum ama Mersin coğrafi olarak çok geniş bir coğrafya olduğu için her gün neredeyse en azından 2-3 ilçemizle beraber bir çalışmaya katılıyoruz. Ben onların saha çalışmalarını görüyorum. Ancak saha çalışması gerçek tabloyu göstermez. Çünkü o anın heyecanıyla, coşkusuyla hareket edilir. Ancak sonuçların ne olduğunu görmek için profesyonel bir çalışmaya ihtiyaç var.
Kesinlikle ben sosyal medyayı doğru kullanmalarından yanayım. Sosyal medya çok önemli bir merci.
Evet.
Ancak o da doğru kullanıldığı zaman hedefine ulaşabilirsiniz.
Kesinlikle.
Yani amatör bir insana, bir yeğenine, bir kardeşine, bir ona bir buna verdiğin zaman çok farklı şey.
Kesinlikle. Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Orası profesyonel bence kullanılması gereken aslında bence Gerçekten can kurtaran gibi bir yer. Ama bunlar yeterli değil. Özellikle sosyal medyayı ben de çok önemsiyorum ama doğru haberler, doğru resimler, doğru anlatımlarla evet yani bu işi başarmış olurlar.
Hı hı. Kesinlikle.
Ama bütün adaylarımız bizim için çok değerli ve kıymetliler. Hepsinin bir efor harcadığını düşünüyoruz gerçekten. Ama en azından hep diyoruz ya şöyle hani bir kapı çalınsa da böyle bir fikir alışverişinde bulunsa da böyle bir biz de onlara acizane bir yol göstersek belki çok daha iyi şeyler ortaya çıkar diye düşünüyorum.
Tabii. Çok güzel. Çok doğru. Kesinlikle bunu paylaşacağım.
Bu seçimde bizi MHP, CHP, İYİ Parti, hiç fark etmiyor AK Parti, bütün partileri bizlerin de bir kırgınlığı olacak. Çünkü bunun sonunda o zaman biz de mikrofonlarımızı açıp diyeceğiz ki şurada, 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 şurada yanlış yaptınız.
Hı hı.
Yani buna inanın biz herhangi bir beklenti olmadan şehrimiz ve kentimiz için en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Çok doğru. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
İstiyoruz ki doğru adaylar çıksın, gerçekten Mersin'e bir güzel şeyler yapsınlar.
Evet. Doğru hizmet edilsin. Aynen öyle.
Kesinlikle amacımız bu, başka hiçbir şey değil.
Bu kentte yaşıyoruz.
Peki bu arada böyle arada işte sizinle bunları da konuştuktan sonra Mersin'de neler olması gerekir? Yani Mersin'de ki projeler bundan önce konuşuldu mu?
Güzel.
Bu dönemde eksiklikler nelerdir?
Hı hı.
Eğer siz herhangi bir ilçede ya da ilde bilemem, büyük şehirde bilemem tabii ki, başkan olursanız nasıl projelerle çalışmaya başlamak istersiniz?
Hı hı. Büyükşehir'de. Aslında onunla ilgili şöyle, ben çok fazla rol çalmayayım. Adaylarımıza önceki eleştiriyi iletip adayların gelip kendilerini anlatmalarını çok isterim. <laughs>
O konuda ben size pasladım vallahi, kucağınıza bıraktım yani başkanım.
Tamam. Teşekkür ederim. Ben de kabul ettim.
Ama siz de bir il başkanımız olarak az çok olaylara hakimsiniz diye düşünüyorum ben.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Ya şöyle, onunla ilgili aslında belki Mersin tamamıyla konuşacak olsak çok ciddi bir zamana ihtiyacımız olur ama en azından birkaç anekdotla gittiğimiz yerlerde yüzümüze çarpan ciddi sorunlardan konuşmamız gerekirse eğer.
Çok, çok. Evet.
Ben örnek veriyorum. Bu örneği çok sık veriyorum yani. Bu biraz genel iktidar eleştirisi aynı zamanda. Ama Mut'ta gittiğimde benim hayatımın şokunu yaşadığım bir olay var. Bir MR cihazı yokluğu var Mut'ta. Çok somut bir sorun. Yani hem genel iktidar eleştirisi ama yerel iktidarla da bir alternatif çözüm geliştirilebilir bir sorun. Bir MR cihazının olmaması bizim Mut'ta vatandaşlarımızın, onlarca vatandaşımızın canına mal olmuş. Düşünebiliyor musunuz? Ve bununla ilgili bir çözüm geliştirilmemiş.
Evet.
Ben oraya gittiğimde sahada bunu duydum. Ve dediler ki ya bu MR cihazı sorunu ne olacak? Yok.
Evet.
Kendilerini şöyle adlandırıyorlar. Gittiğimiz zaman ki bunu duyardık ama sahipsiz Mut, kimsesiz Mut. Ya Mut kendisini böyle hissediyorsa bu hem yerel iktidarın hem de genel iktidarın ciddi sorumluluğunda olan bir kusurdur. Döndüm, Aydıncık'a geldik. Aydıncık'ta dediler ki ya bizim ciddi su problemimiz var.
İşte birkaç gündür dediler sularımız akmıyor ve yıkanamıyoruz vesaire. Yani ben bir yandan Yenişehir'de, Mezitli'de kent sorunlarını bulundukları seviyeleri düşündükçe bir de Aydıncık'ta, Mut'ta bu sorunları duyunca aradaki uçurumu görüyorum. Mersin aslında bir Türkiye tablosu. Sosyal adaletsizliğin, sosyal eşitsizliğin olduğu bir yer Mersin. Kırsalında imkansızlığın dibinin olduğu,
Ama imkanlarının çok olduğu, çok olduğu, hem de nasıl çok olduğu bir şehir.
imkanlarının <laughs>
Çok güzel, çok güzel bir kentte yaşıyoruz gerçekten.
Aynen öyle, aynen öyle. Aynen öyle. Onun için şu anda Mersin'e ne olması gerek derseniz, birincisi Mersin'in kendi potansiyelinin farkında olması gerek.
Evet.
Mersin'in siyasetinin yerel seçim süreci 1 Nisan sabahı bitecek. Netice ne olursa olsun bir il başkanı olarak diğer siyasi parti il başkanlarından beklentim, genel iktidardan ve yerel iktidar o zaman biz olursak inşallah oluruz ama biz olmazsak bizim yerimiz olacak yerel iktidardan da beklentim Mersin lobisinin oluşturulması konusunda ciddi bir fedakarlık yapmaları. Çünkü bu kentin Antalya'dan hiçbir eksiği yok, Adana'dan hiçbir eksiği yok ama iki büyüyen mega kentin arasında sahipsiz bir kent olarak yaşamaya mecbur bırakılmış durumda. Mersin'in bu görüntüden uzaklaşması gerekiyor. Ekonomi potansiyeliyle, turizm potansiyeliyle, tarım potansiyeliyle, enerji potansiyeliyle, bakın burası çok önemli, enerji potansiyeliyle Türkiye'nin lokomotif kentlerinden birisi olabilecek olan Mersin şu anda uyuyan, sessiz sedasız bekleyen bir kent durumunda. Bütün adaylarımızın ayrıntılı bununla ilgili projeleri var. Özellikle ve özellikle, yani ben kendi memleketimden de biraz dem vurayım, Tarsusluyum. Tarsus artık o eski şatafatlı, coşkulu zamanlarını geride bıraktı ve uyuyan bir kent görüntüsünde. Gitgide sosyal, kültürel bir değişime uğruyor. Kenti kent yapan özelliklerini taşıyan kimselerin tamamı bu kentten göç etmeye başladılar. Tarsus artık nitelikli göç veren ve niteliksiz göç alan bir kent durumunda. Tarsus'u kurtarmamız gerekiyor, Mersin'i kurtarmamız gerekiyor, Mut'u kurtarmamız gerekiyor, Aydıncık'ı kurtarmamız gerekiyor, Anamur'u kurtarmamız gerekiyor. Hepsi için oraya uygun bir adayla yola çıktık. İyi adaylarımız var, gerçekten iddialılar ve gerçekten bu kentle ilgili kaygı duymuşlar. Kaygı duyan insanların bir araya geldiği bir İYİ Parti aday kadrosu var. Umarım neticesi güzel olur, kent kazanır. Biz de bu kentte yaşıyoruz, biz de kazanırız inşallah.
İnşallah. Meral Hanım geçen dönem Mersin'e gelmişti tabii ki.
Hı hı.
Bu dönemde de bir programı var mı acaba? Mersin'e gelecekler mi?
Şöyle yerel seçim programı ile ilgili normalde genel merkezimiz bir organizasyon yapıyor. Sabah hatta bir telefon görüşmesi yaptık 10-11 sularında. Onunla ilgili şöyle bir planlama yapıyorlar. Aday tanıtım toplantılarının organizasyonları var.
Evet.
Eğer organize edebilirsek inşallah genel başkanımızı Mersin'de ağırlayacağız.
Ancak program el vermezse eğer, çünkü dediğim gibi normal seçim dönemlerinden çok farklı bir seçim dönemi geçiriyoruz.
Evet ama Mersin'e çok önem verdiğini biliyorum ben Meral Hanım'ın ve Mersin'le alakalı neler konuştuğunuzu da öğrenmek <clears throat> istiyorum.
Aynen öyle, aynen öyle.
Birebir telefon görüşmelerinizde Mersin'le alakalı Sayın Akşener neler düşünüyor acaba?
Genel Başkanımız Mersin'i gerçekten çok önemsiyor ki biliyorsunuz geçtiğimiz dönemlerde geldiğinde bir iş dünyası zirvesi organize edilmişti.
Evet.
O zirveden inanılmaz kazanımlarla ayrıldı Genel Başkan ve çok mutlu ayrıldı. Dedi ki ben burada gerçekten samimi eleştirileri aldım. Yapılması gerekenleri gerçekten duydum. Çünkü biz o toplantıya özellikle İYİ Parti ile herhangi bir teması daha önce olmamış, İYİ Parti'ye muhalif karakterli, hem genel iktidardan hem yerel iktidarda görev alan veya burayla temas içerisinde olan ciddi iş adamlarını getirdik. Kentin sesi olan STK'ları getirdik.
Evet biliyorum.
Ve orada aslında bir İYİ Parti güzellemesi için gelmedi onlar. Veya bir genel başkan güzellemesi için gelmediler. Çatır çatır sorunlarını söylediler orada ve genel başkan orada dedi ki döndüğümüzde Mersin dedi aslında gerçekten bu memleketin ikinci bir İstanbul olabilecek kadar potansiyelli bir kent. Ama bu sahipsizliği inşallah Cenab-ı Allah bize nasip eder. İYİ Parti genel iktidarında kesinlikle ve kesinlikle Mersin bugünkü günlerinden çok daha farklı, çok daha coşkulu bir kent olacak. Genel Başkan'ın Mersin'e bakışı olağanüstü bir potansiyel ancak kullanılamayan ve değerlendirilemeyen bir potansiyel. Onunla ilgili Yenişehir Belediye Başkanı adayımız Ahmet Arıcan'ın güzel bir söylemi vardı. Adını da zikretmiş olayım burada. Mersin için dedi, yanılmıyorsam 13-14 yaşlarında kuyumcu atölyesinde ilk oturduğumda ilk altın tablasına baktığım günü hatırlıyorum dedi. İnanılmaz bir altın potansiyeli var Mersin'in ancak işleyecek ustasını bekliyor. Henüz gelmedi.
Evet.
Umarım bize nasip olur. Umarım inşallah Cenab-ı Allah nasip eder. Benim de bu organizasyonların içerisinde olduğum bir süreçte umarım bana da nasip olur. Memleketimize çok güzel bir hizmet veririz. Ve bu kenti gerçekten insanlar ağızları açık şekilde izleyecekler. Mersin öyle bir kent. İnşallah öyle olacak.
Evet, ben her zaman programlarımda böyle samimi sohbet etmeyi çok severim. Yani Ahmet Arıcan'dan, adayımızdan da, Yenişehir adayımızdan da, İYİ Parti adayımızdan bahsetmişken hep böyle insanların kalbine ve ruhuna dokunmak isterim.
Teşekkür ederim ben de.
Aslında sormak istediğim sorular çok daha doğal, çok daha samimi olur.
Evet.
Yani böyle siyasi değil de biraz daha böyle rahat, onların böyle gerçek cevaplarını hep almayı çok severim.
Lütfen. Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden İYİ Parti'ye geçiş yaptıktan sonra neler konuştunuz Sayın Arıcan'la? Nelerden bahsetti size mesela?
Kendisinin aslında hı hı.
Kırgınlık, küskünlük, o tabii ki birçok CHP'de de oldu biliyorsunuz.
Tabii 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 tabii.
Yani bu sene CHP böyle sanki ciddi anlamda o tirajını yükseltti gibi.
Evet.
Kırgınlıklar, küskünlükler, işte bağımsız adaylar, işte parti değiştirenler falan derken Sayın Arıcan da bunlardan bir tanesiydi.
Tabii.
Neler konuşuyorsunuz? Yani geldiği zaman tabii kendisine soracağım ama bulursam inşallah. Bak bu da bir yani <laughs> evet bence de çok konuşmak, sohbet etmek istiyorum.
Ahmet Bey mesajı aldı bence. Evet, muhakkak.
Bunlar önemli duygular çünkü.
Tabii ki, tabii ki. Çok değerli bir isim. Şöyle ifade edeyim. Transferi sürecinde ben kendisine ilk temas kurduğumuzda daha evvel ilk temaslardan sonra çok nezaketle durumu reddetmiş.
Evet.
Demiş ki ya ben senelerdir Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapmış bir isimim ve bugünden itibaren siyasetle ilgilenmeyi düşünmüyorum.
O kadar yani.
O kadar.
O kadar.
Eşiyle beraber bir tatil planı yapmışlar hatta hanımefendiyle.
Oh mis.
Aynen öyle.
Aslında güzel düşünmüşler.
Zaten o da biraz espriyle şöyle takıldı. Dedi ki ya arkadaş sen nereden çıktın? Ben eşimle beraber bir tatile gidecektim, kafamı dinleyecektim. Ben kendisine gittiğimde uzun uzun görüşmeler yaptık ilk temaslardan itibaren ve kendisine dedim ki ben Yenişehir'de bir Yenişehir aday profili ortaya çıkarmak istediğimde özellikleri bir araya getiriyorum ve ortaya Ahmet Arıcan çıkıyor Yenişehir'de. Böyle bir ismin siyasetin dışında kalması bir Türk genci olarak beni derinden yaralıyor. Ben 30 yaşında bu mücadeleyi veriyorum. Henüz dedim geleli o zamanlar yaklaşık sanırım bir ay kadar olmuştu. Bir aylık bir il başkanıyım. Ama dedim gelin bu mücadeleyi beraber verelim. Siz Mersin'e yakışan bir isimsiniz. İkna süreciyle ilgili ciddi bir çaba sarf ettim. Ve biraz da yani emrivaki demeyelim ama bir siyaset kurnazlığı diyelim. Genel merkezimizden bir randevu organize ettim ve oraya gitmesini sağladım. Oraya gittiğimde orada gördüklerinden de etkilendiğini ifade etti. Döndüğünde şunu söyledi. Ben senelerdir Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yaparım ancak hiç bu kadar kıymet gördüğümü hatırlamıyorum dedi. Bu sadece adaylık bazında değil. Biz aslında bu ilgiyi vatandaşımıza da göstermek istiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi seçmenine ne olursa olsun bana oy vermek zorundalar düşüncesi de genel iktidarın her zaman AK Parti'nin de özellikle ya benim seçmenim nasılsa ben ne yaparsam yapayım gelir bana oyunu verir zihniyetinde değiştirmek adına bir mücadele veriyoruz. Ahmet Arıcan'la o yüzden sohbetlerimiz çok keyifli. Bana göre bu kentin ihtiyacı olan hem ciddi bir iş insanı hem de kaygılı bir entelektüel. Farklı planları var. Umarım Yenişehir onun kıymetini bilir. Umarım bu seçimden başarıyla ayrılır. Yenişehir zaten geldiğimizde bizim aslında kentimizin vitrini niteliğinde bir kent. Yani aslında baktığınızda çok fazla sorun yokmuş gibi görüyor olabilirsiniz. Ama gerçekten potansiyelini bilseniz Yenişehir'in. Yenişehir bu kentte Türkiye'de herkesin adını kendi isminin baş harfi gibi ezbere bileceği bir kent haline gelebilir. Öyle bir potansiyeli var ama kullanmıyoruz şu anda. Ahmet Arıcan'la o yüzden samimi sohbetler, sürekli projeler, sürekli memleket kaygıları. Bunları konuşuyoruz devamlı.
Evet, çünkü ben siyasi anlamda belediye, şu anki mevcut belediye başkanlarımız tabii geliyorlar.
Hı hı.
Onlar artık alıştılar tabii ekranlara, sürekli sohbet ediyoruz.
Hı hı.
Bütün sohbetlerimde de başkanlarımızın evet gerçekten samimi bir ortamda samimi açıklamaları yapmalarını istiyorum.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani mesela daha önce ağırladık, Abdullah Özyiğit başkanımız geldi, projelerini açıkladı falan ama hatta çok hızlı gelişti program.
Hı hı.
Birkaç soru daha soracaktım, soramadım.
Evet.
Tekrar gelecekler. Ben hepsini ayrı ayrı ağırlamak isterim, onur duyarım tabii ki.
Tabii ki, tabii ki.
Onlara söz vermek isteriz.
Muhakkak ileteceğim.
Yani ben bu konuda sizi çok başarılı ve azimli görüyorum başkanım.
Lütfen, tabii tabii tabii. <laughs> Teşekkür ederim.
Size çok güveniyorum. Ve bugün de böyle çok konuştuk ama Belki 45 dakikayı bile almayacak çünkü çok hızlı sohbet ediyoruz ve sizin de programınızın çok yoğun olduğunu biliyoruz.
Hı hı. Teşekkür ederim.
O yüzden yaklaşık bir yarım saat sizinle birlikte olmuş olduk.
Öyle. Hı hı.
Toparlayalım.
Tamam.
Kamuoyuna mesajlarımızı verelim.
Olur.
Sizi de çok yormamış olalım ama tekrar geleceğinizi biliyorum.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim.
O rahatlığı verdiğimi düşünüyorum ben size.
<laughs> Kesinlikle öyle. Büyük keyif aldım.
Hadi bakalım. Teşekkür ederim.
Mersin hemşehrilerimize seslenelim. İYİ Parti Türkiye'de 3. yol siyasetiyle yola çıktı. İnşallah Allah kısmet ederse Mersin'i gerçekten hak ettiği yere getirmek adına ciddi adaylarla sahadayız. 13 ilçemizde de iddialı 13 adayla ve Büyükşehir'de de iddialı bir Büyükşehir Belediye Başkanı adayıyla yerel seçim sürecine gidiyoruz. Bu memleketi kurtarma kaygısı duyan insanların bir araya geldiği bir parti İYİ Parti. Hepinizi İYİ Parti'ye destek olmaya bekliyoruz. Yetkiyi bize verin ve hizmete alın diyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Teşekkür ederiz başkanım. Çok sağ olun. Efendim, Tarafsız Sorular programının bugünkü canlı yayın konuğu Mersin İYİ Parti İl Başkanı Avukat Suat Şahin'di. Bu kadar yoğun bir tempoda biz de böyle hemencecik alıp ağırlayıp en azından kamuoyunu bilgilendirmek istedik. Böyle belki 45 dakikayı sürdürmeyeceğiz. Yarım saat, yarım saat onların programına ayak uyduracağız. Mutlu bir gün geçirmenizi diliyorum efendim. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın inşallah. Diyorum efendim. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın inşallah.